Hala bir çalıkuşu hevesi var yüreğimde. Bahardan önce bulutlar sıyrıldı. Güneş yine yakıcı, sanki çocukluğumdan kalma günlerim kadar. Bilmem hangi kır çiçeğini derlesem, papatyayı sevsem nareler boyun büker. Erguvanlar, hanım eli bakışları bile devalı birbirine. Erikler henüz yemyeşil. Kirazlar bahar aşkından dallar yere eğilir. Ah çalıkuşu olasım var. Daldan dala salıncak kurup, parktaki çocukları çağırıp bahardan gün çalasım var. Bahar gelmiş. Çocukluğumdan kalma bir gün bugün. Cemreler düştü diyorlar. İçim içime sığmıyor. Çalıkuşu olasım var bugün. Gökyüzünde salıncak kurup. Nasıl umutlanmam, nasıl çalıkuşu olmam. Erik ağaçları, kiraz dalları çiçek açmış. Ben nasıl yerimde durabilirim? Sokaklara çıkınca güncel çocuk neşesi. Bugün güneş bambaşka alem. Yüreğim bugün çocuk neşesinde. Çocukça çalıkuşu olsam yeniden, bir daha. Hani olmaz ya, belki.